Arkadaşlar merhaba. Sınır deyince aklınıza ne geliyor? Ülkeler, okulumuzun bahçesi ya da evimizin duvarları geliyor olabilir. Ama biz bugün kişisel sınırlardan bahsedeceğiz.
Kişisel sınırlar görünmezse de bizleri tehlikelerden korur ve rahat hissetmemizi sağlar. Kişisel sınırlarımızı hulapa benzetebiliriz.
Kişisel sınırlar sayesinde konuşmak istediklerimizle yakınlaşırız, istemediklerimizle uzaklaşırız.
Kalabalık bir dolmuşa ya da asansöre bindiğimizde kendimizi rahatsız hissederiz. Bunun sebebi istemeden de olsa kişisel sınırlarımızın ihlal edilmesidir.
Eğer birisi sana hoşlanmadığın bir el şakası yaparsa, hoşlanmadığın bir lakap takarsa ya da zamanını istemediğin bir şeyle geçirmeye zorlarsa kişisel sınırlarını ihlal etmiş olur.
Tabii bu davranışı sen başka bir kişiye yaparsan bu da sınır ihlali olur. Bu yüzden herkes birbirinin kişisel sınırlarına saygılı olmalı.
Aile bireylerimizin odasına girerken kapıyı çalmamız, sınıf kurallarına uymamız, trafik ışıklarına uygun davranmamız, sırayı arkadaşımızla eşit bir şekilde paylaşmamız sınır örnekleri olarak verilebilir.
İstemediğimiz bir durumla karşılaştığımızda kendi güvenliğimizi sağlamak için hayır diyebilmeliyiz.
Gerektiğinde hayır diyerek kendimizi bize zarar verecek durum ve kişilerden korumuş oluruz.
Örneğin arkadaşın en sevdiğin kalemini istediğinde, rahatsız olmana rağmen sana sarılmak istediğinde ya da senin istemediğin bir davranışı yaptırmak istediğinde hayır diyebilirsin.
Biliyorum. Bazen sevdiklerin üzülecek diye hayır demekten çekinebilirsin. Bu son derece normaldir. Ama sınırlarını korumak için bunun gerekli olduğunu unutma.